Bina enkazının yıkımı durduruldu, Zena isimli kedi kurtarıldı.
Onu önce bir sağlık muayenesini yaptıralım.
Diyarbakır'da, Kahramanmaraş merkezli depremlerden dolayı ağır hasar gören Galeria İş Merkezi ve üstündeki sitenin yıkımı, bir kedinin tespit edilmesi üzerine durduruldu. Enkazdaki Zena isimli kedi saatler süren kurtarma operasyonuyla kurtarıldı.
Biraz daha, biraz daha geriye.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Büyükşehir Belediyesi koordinasyonuyla kentte Merkez Sur, Yenişehir ve Bağlar ilçelerinde ilk etapta ağır hasarlı otuz beş yapının yıkımı için başlatılan çalışmalar sürüyor.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Bu çerçevede Merkez Yenişehir ilçesinde Galeria İş Merkezi ve üstündeki sitede arama kurtarma çalışmalarının tamamlanmasının ardından kontrollü şekilde başlayan yıkım, içeride bir kedinin olduğunun belirlenmesi üzerine durduruldu. Valilikten yapılan açıklamada, depremden etkilenen Galeria sitesinde devam eden yıkım çalışmalarının içeride bir kedinin olduğunun tespit edilmesi üzerine durdurulduğu belirtildi.
on beş günün sonunda mücadelesine kavuştu.
Helikopter kaldırıldı. AFAD ve itfaiye ekiplerinin kedinin kurtarılması için kontrollü bir şekilde çalışma başlattığı kaydedilen açıklamada, kurtarma çalışmalarının tamamlanmasının ardından yıkım çalışmaları devam edecektir, denildi.
Gel kuzum. Şey yapma, hiçbir şey yapma. Ben biraz sakinleştireyim sonra. Bir bakacağım. Korkma, korkma kuzum. Korkma anne, korkma. Tamam bir tane, tamam.
İtfaiye ekipleri tarafından kaldırılan elli dört metrelik yangın ve kurtarma çalışmalarında kullanılan sepetli şnorkel kedinin bulunduğu noktaya ulaşamayınca kedi kurtarma operasyonunda helikopter kaldırıldı.
Güzel. Bakayım sen kızın sen. Sen anne. Sen ne kadar tatlısın böyle. Sen ne kadar güzelsin. Maşallah kuzuma. Korktun mu sen?
Helikopterden sarkan bir asker kedinin bulunduğu daireye yetişmeye çalışsa da, kedi sesten ürkerek iç tarafa kaçınca kurtarılamadı.
Korktun mu anne? Korktun mu bir tane? Şimdi çaktırmadan şöyle bir böbrek muayenesi yapıyorum. Böbrek hassasiyetimiz var mı diye.
Ekipler kediyi kurtarmak için drone ile izleme yaptı, tarımda kullanılan drone ile kapan bırakıldı.
İyi maşallah, çok güzel, çok güzel. Hiçbir hassasiyetimiz şu an için.
Kapana girmeyen Zena isimli kedi için bu kez AFAD ekiplerince alana getirilen vinç aracılığıyla ekipler sepete binerek dördüncü kattaki kediyi yakaladı ve aşağı indirdi.
Azıcık böyle bakabilir miyim kızım ben seni? Ay ne kadar güzelsin, ay ne kadar güzelsin maşallah. Hafif, hafif bir şeyimiz var.
İsminin Zena olduğu öğrenilen kedinin, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Sağlık Daire Başkanı Kasım Aydın tarafından ilk tedavisi yapılarak, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Veysel Kızılay, gazetecilere yaptığı açıklamada, binada bulunan dört kediden birini aldıklarını söyledi.
Varsa nasılmış bu? Korkma, korkma, korkma. Merak etme, korkma. Hiçbir şey olmayacak sana. Atla bakalım. Aferin. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Şirin gelsin şeyini alalım, kilosunu da alalım.
Üç kedi için çalışmalar devam ediyor.
Korkma, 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 korkma.
Enkazda kalan üç kedi için de gerekli çalışmanın devam ettiğini kaydeden Kızılay, AFAD ekipleri dördüncü katta bulunan kedimizi aldı.
Senin için gelsin. Gel. Bir akciğerlerimiz şöyle bir
Muayene ettikten sonra sahibine teslim edeceğiz.
Kalbin mi? Hı hı.
Sahibi dün yanımızdaydı, o da depremzede.
Şey yapabilir.
Bir ayağı kırılmıştı. Kediyi sahibine teslim edeceğiz, dedi.
Aferin kuzum.
Hafif bir akciğerlerde hafif bir hırıltımız var.
Akciğerde dışında sesler geliyor.
Evet, hafif bir hırıltımız var akciğerlerde. Bir antibiyotik başlamamız gerekecek. Bakalım sen gel gel, korkma korkma korkma.
Miyim?
Ben sadece seni seveceğim.
Merhabalar.
Seveceğim seni, korkma.
Şey soracaktım.
Au, sen çok hareketlisin maşallah.
Şöyle tut bir resmini çekelim mi?
Aha, sen çok hareketli. Dur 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 dur.
Tasmasını.
Dur. Dediğim gibi yine tekrar ediyorum. İtfaiye Daire Başkanımız, Sağlık Şube Daire Başkanlığımız, AFAD ekibimiz ve NASA'nın adına her şey için e, şube müdürü arkadaşlarımıza ve sizlere öncelikle geçmiş olsun diyorum.
Ya teşekkür ederim. Çok sevindim gerçekten. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Böyle güzel bir gecede de buyurun diyorum.
Hadi anne, hadi anne, hadi anne.
Annesi, hadi anne, hadi anne.
Geldi.
Pofuduk.
Gel.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kapımız açık. Dediğim gibi bundan sonra kedimizin bütün aşılarını biz yapacağız.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, ama bir hekim arkadaşımızın görmesinde de
Şimdi
Tamam hocam.
fayda var.
götüreceğiz zaten.
Onu götüreceğiz, ihmal etmeyeceğiz.
Sonrasında da sizi özel olarak gerçekten buraya gelin bir gezmenizi istiyorum. Hem kedi evini hem şeyi ve gelirken de Naz Hanım'ı da davet edeceğiz.
Mutlaka geleceğiz hocam.
Hep birlikte burada böyle bir çay kahve içip e, rehabilitasyon merkezinde gezdirmek istiyorum.
Mutlaka hocam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Teşekkür ederiz her şey için.
Hadi görüşürüz.
ederim. Geçmiş olsun. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay yap, bay bay yap.
Isı biraz yine tekrar ediyorum.
Boncuk.
Öncelikle İtfaiye Daire Başkanımız, Sağlık Şube Daire Başkanlığımız, AFAD ekibimiz ve NASA'nın adına her şey için e, şube müdürü arkadaşlarımıza ve sizlere öncelikle geçmiş olsun diyorum.
Ya teşekkür ederim. Rica ederim. Çok sevindim gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Böyle güzel bir gecede de buyurun diyorum.
Hadi anne, hadi anne, hadi anne.
Annesi, hadi anne, hadi anne.
Geldi.
Pofuduk.
Gel.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kapımız açık. Dediğim gibi bundan sonra kedimizin bütün aşılarını biz yapacağız.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, ama bir hekim arkadaşımızın görmesinde de
Şimdi
Tamam hocam.
fayda var.
götüreceğiz zaten.
Onu götüreceğiz, ihmal etmeyeceğiz.
Sonrasında da sizi özel olarak gerçekten buraya gelin bir gezmenizi istiyorum. Hem kedi evini hem şeyi ve gelirken de Naz Hanım'ı da davet edeceğiz.
Mutlaka geleceğiz hocam.
Hep birlikte burada böyle bir çay kahve içip e, rehabilitasyon merkezinde gezdirmek istiyorum.
Hep birlikte.
Mutlaka hocam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Teşekkür ederiz her şey için.
Hadi görüşürüz.
ederim. Geçmiş olsun. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay yap, bay bay yap.
Isı biraz etkiledi. Arabada şey yapmasın. Ee, tabii hekim arkadaşlarımız gereğini yapacaktır. Bir serum takviyesi.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben sizi yolcu edeceğim, olur mu? Buyurun lütfen. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Tabii tabii.